Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen 68. bölüm özel fotoğraflarını paylaşıyorum. Herkesin büyük bir heyecanla beklediği yeni bölümden yepyeni kareler gelmeye başladı bile. Biraz sonra sizler için özette kanalımda bulunacaktır. Bunun için takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.